Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim canım, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Sonunda final gününe geldik. Gülseren Hanım.
Teşekkürler canım.
Merhaba.
Hoş geldiniz Şengül Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Teşekkürler. Sizin nasıl geçti gününüz?
Biraz şey geçti, telaşlı geçti ama atlattık.
Merhaba.
Hoş geldin
Merhaba.
Hoş bulduk.
Aysel Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Aysel Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin
Nasılsınız?
Nasılsın?
Aysel Hanım.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasıl geçti Gülseren Hanım?
Geçti işte, zar zor geçti.
He, <laughs> zor geçti galiba.
Ben heyecanlanmadım da gelinim biraz çok şey yaptı ya, telaşa bindi.
He. Olur.
Yetiştirdi mi?
Yetiştirdi, yetiştirdi.
İyi. Heyecanlı mısın?
Ben mi?
Evet.
Heyecanlıyım canım.
Yani oradaki oturma buradaki çok fark ediyor değil mi?
Tabii canım. Yok o kadar şey yapmadım Figen Hanım da. İşte gelinim biraz çok heyecanlandı. Ben o kadar değil.
O kadar, o
Kolay değil.
Gelinim.
kadar da olacak.
Hepimizinki heyecanlandı.
He he.
Hey, kolay değil yani.
Şu an heyecan sende daha çok
O kadar da
Zor.
gibime geliyor.
olacak yani. Ne yapsın yani? Hoş geldin Zuhal Hanım.
Evet, merhabalar, hoş bulduk.
Geldiniz. Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin Zuhal Hanım.
Merhabalar.
Niye böyle oldu bugün ya?
Gitmiyor Figen Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ederiz.
Teşekkür.
Nasılsınız?
İyiyiz
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Allah'a şükür. Teşekkür ederiz. Sizin nasıl?
Sizler
İyiyim.
Nasıl geçti gününüz?
nasılsınız?
Hamdolsun, gayet iyi geçti. Hazır mıyız finale?
Allah'a şükür.
Hazırız.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Bomba gibi.
Büyük finale de hazırız.
Bomba gibi.
Birazdan da okunacak mübarek.
Evet.
Aa, sokaları koymuşsun. Ne haber Öznur?
İyiyim, siz?
İyiyim. Ne oldu ya? Suratın düşük biraz.
İyi, biraz evet heyecan.
Heyecanlandın. Nasıl geçti?
Biraz heyecanlı geçti Zuhal Hanım.
Heyecan olacak. Heyecan, heyecan bu işin tadı tuzu da.
Heyecanlı geçti.
Bir şey mi oldu benim haberim yok?
Yok yok bir şey olmadı.
Yok, biz duymadık daha, bilmiyoruz.
Yok yok bir şey olmadı.
Heyecanlanmış sadece kızımız.
Heyecanlanmış. İyi, tamam. Sofraya baktınız. Aa, ortadaki çiçek ne
Ne yaptık?
Baktık.
kadar güzel çiçekliğin.
Gelinim yaptı onu.
Evet.
Sen mi yaptın?
Evet.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Evet, güzel.
Harika. Çok beğendim.
Evet, şey güzel, aynen.
Değil mi? Gümüş.
Şey
Evet, evet.
Tabak
güzel.
Çok güzel.
takımların falan çok güzel, çok uyumlu
Güzel.
Gelinim
durmuş.
Evet, sade güzel olmuş.
Evet.
Evet.
yaptı çiçeği. Gelinim süsledi.
Yetenekli kız demek. Ne kadar güzel. İnşallah yemeklerde de
İnşallah.
İnşallah.
aradığımız lezzeti buluruz. Şöyle sana verelim. Sen çorba servisi yapmaya başla Özgürcüğüm. Zira birazdan okunacak.
Masa düzeni normaldi. Çok da güzel değildi. Masa örtüsü yoktu. Düzgün değildi. Çok fazla eksikleri vardı. Beğenemedim. Bardaklara su doldurmamıştı. Çatallar, kaşık eksik vardı.
Bugün masa düzeni normaldi. Öyle bir ahım şahım güzel bir şey yoktu.
Okundu mu? Hadi bakalım. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Buyursunlar.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Pardon, tabağınızı alabilir miyim?
Tabii ki de. Buyurun.
Evet.
Tekrardan Allah kabul etsin.
Ramazan pidemiz de gelmiş. Amin. Şu soka, ben bilmiyorum belki bileniniz vardır. Onlara özel bir turşu boşnakların.
Hı.
Özel bir sosu var onun, yoğurdu, peynirli, böyle kremalı değil mi?
Evet, evet.
Biber, sarı kapya biber, dolmalık. Ay ondan bir tane tatsam mı ya?
Tat tat acılı olur biraz.
Kusura bakmazsınız. Acılı biliyorum ama çok güzel.
Tat tat.
Ben çok severim.
Afiyet olsun tata.
İsteyen tatsın. Bize ikramlık koymuş zaten gelinimiz.
Tatabilirsin.
Kayınvalideler iyi karşıladılar beni şu anda. Tabii yemeklerimi tattıktan sonra <laughs> şey yapacağım. Bilmiyorum. Şu an gayet tatlılardı. Soframı beğendiler. Şu an çorbama nane yakacağım.
Evet Nezahat Hanım, neden moraliniz bozuk?
Moralim bozuk çünkü gelinime haksızlık yaptı Gülsün Hanım. Benim yani gelinimin sofrası dörtlük değildi yani. Sen de yaşadın o stresi, sen de gördün Gülsüm Hanım. Yani neden yani dört verdin yani?
Nezahat Hanım.
Yani öyle yani dört verecek sofra değildi yani benim gelinimin sofrası yani.
Ya Nezahat zaten 2 puanım kalmıştı.
Ha.
Salatam eksik. Cacığımı da bu yüzden yapamadım. Düşük puan verebilirler. Yapacak bir şey yok. Unuttum yani. Yapabilecek hiçbir şeyim yok artık bu saatten sonra. İnşallah diğerlerini beğenirler, insaflı puan verirler. Terbiyeli tavuk suyu çorbası.
Nezahat Hanım, verdiğim puandan memnun musun? Gece uyuyabildin mi?
Ya ben tamam yani benim acemiliğime geldi. Gerçekten çok stresliydim.
Neyin acemiliği ya?
Ondan yani çok şeyime geldi yani çok yani.
Arkadaş bir haftadır buradayız. Neyin acemiliği ben anlamadım.
Yani stresinden yani şeyinden yani gerçek yani ben bilemedim yani stresten.
Kaç gün oldu?
Vallahi ben bilemem. Burada çok yalan rüzgarları esti.
Aa, dizisi vardı onun, Yalan Rüzgarı ve Yılları.
Yalan işte evet. Yılan hikayesine döndü.
The Young and the Restless.
Yalan rüzgarlarını esti. Neler döndü.
Ne yalan gibi yani?
Bugün mesela Nezahat Hanım birincilik havasında. Aysel Hanım
Nezahat Hanım mı? Siz
Aysel Hanım.
pardon.
bütün isimler karman çorman oldu.
Evet Aysel Hanım bugün birincilik havasında.
Yok, öyle bir havamda yok.
Ama ben baştan da söylemiştim.
Öyle bir havada da değilim.
Yani benden korkun. Bugünkü ben o havayı her an her şey olabilir. Bozabilirim de yani.
O ne demek? Ne ima ediyorsunuz? Bir şey mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Yani benim günümdekine nazaran bakacağız. Çok oyunlar oynandı. Dedim ya yalan hikayesine döndü işte.
Ben oyun oynamadım. Herkes izleyecek.
Bütün dizileri saydınız. Yılan Hikayesi,
Yani evet yılan hikayesi onlara
Herkes
Yalan Rüzgarı, Cesur
döndü.
izleyecek.
ve Güzel, Dallas,
Sen oyununu ben de oynadım.
Dallas.
Kara Şimşek vardı hatırlarım.
Herkes izleyip, herkes izleyip benim oynamadığımı görecekler. Herkes.
Yani bakacağız şimdi o işte.
Evet Zuhal Hanım oyun oynadığını ben de hissediyorum.
Ben oynamadım. Benim vicdanım
Kim oyun
Evet.
rahat.
oynadı ya?
Ben çok rahatım çünkü oynamadım.
Çünkü bende de aynısı oldu. Hiç.
Gerçekten çok rahatım Zuhal Hanım.
En azından 7
Ben
Ben de
verebilirdin, 8
oynamadım.
oynamadım.
verebilirdin.
Ben öyle şeyler vallahi beceremem de yapamam da.
Sonra havan bugün çok güzel maşallah.
Ben de oynamadım gerçekten.
Teşekkür ederim.
Gerekeni ben de verdim.
Havanı ben de beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de verdim. Ben de oynamadım. Ben beceremem öyle şeyler hayatta.
Bugün hep havanda suyundasınız.
Aysel Hanım yüksek puanlar aldığı için birincilik havasına girdi. Çünkü Şengül Hanım 9 puanı onu Yükseltti.
Kimin kazanacağını bilemeyiz. Puanlardan sonra belli oluyor. Hiç de havalara girmedim. Ben nasıl geldiysem buradan ay öyle gideceğim. Hiç havalanmadım. Yani öyle bir şey karakterim de yok yani.
Aysel Hanım havalara girdi. Benim yanlışım ona doğru oldu. Tamam olsun, bir şey demiyorum.
Biz de yüksek puan aldık ama yani yüksek puan aldım diye evet yani havalara girmeye gerek yok yani.
Tamam, şaşırdıysan sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim gelin hanım.
Ben de şaşırdım işin doğrusu. Gerçekten ben de şaşırdım.
Gelininize açıkladınız mı şaşkınlıkla verdiğiniz puanı?
Açıklamadım ben, telefon falan etmedim. Evet.
Gelin de görünce şok olacak, bu sefer ise daha çok yüklenecek.
Geline açıklamadım.
Bugün konuşacağız onu büyük finalde.
Evet bugün evet.
Evet.
Geldi mi herkesin çorbası bu arada?
Evet.
Evet geldi.
Geldi.
O zaman afiyet
Geldi geldi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
olsun, buyurun. Terbiyeli tavuk çorbası mıydı?
Evet.
Kendin 6 verecektin benim gelinime. O zaman benden niye 10 puan bekledin? Yalan kıvırdı yani. Tamamen 90 derece döndü.
Figen Hanım umarım hakkaniyetli davranır. Evet, inşallah herkes hakkaniyetli davranır. Ufak tefek eksiklerim var. Figen Hanım oyunu bozacağını söylemiş ama düşük puan vermekten bahsediyor, anlamadım. Öyle bilemiyorum. Bakalım ne olacak.